on kere izleyenler yirmide yirmi yapacak. Tamam. Hemen. Daha sonra. Evet. Kartantör Deniz. Evet. Peki anne sevgisini hiç tatmamış Bülent. İlk defa Bihter'e ne zaman anne demiş? Odası yapıldıktan sonra. Nihal'le Bülent'in odaları ayrıldığında. Evet. E, e, turuncu. Bir de sana Peyker'e ne kadar para karşı evlilik sözleşmesini imza? bir milyon. Kalpsiz Behlül Adnan ve Bihter'in evlilik yıl dönümünde ne hediye almıştır? Ayna. Nihal ve Pelin bir gece kulübüne giden neden içeri girememişlerdi? Pelin'in yaşı tutmuyordu. Ben bunu ya, o yapmış mıydım daha önce? Bu, bu o yaptığımız test mi? Sanki onda on soru vardı. Sık sık bayılan ilk baygınlığının nedenini hatırlıyor musun? Babasının şeye gitmesi işte düğüne. Ha. Hangi olay sonra tamam bunu şey yaptık ya. Okey okey. Yaptık. Bu o yaptığımız bu. Bu yaptığımız. Daha zor var mı? Gelmiş geçmiş en zor Aşkı Memnu testi. Ver bakayım zor mu? Başla. O kadar eminim ki hiç zor olmadığına. Evet. Sonraki hemen. Kimin düğününde mavi elbise giymişti? Bihter de siyah giyindi. Peyker. Değil mi? Evet. Firdevs Hanım ve kızlarına. Ne bu? Dünyanın en basit soruları mı? Kutlamaları sırasında kim dedi? Beşir. Behlül ailesi neyden dolayı kaybedip Adnan Bey'in himayesine gibi trafik kazası. Evet. Kalkışmaz olur mu? Tabii ki de kalkıştı. Nihat babası Hilmi Önal'a hiçbir... Evet. Bu ne kapı çok basit ya. İlk kim anlattı? Matmazel'e. Firdevs'e niye anlatsın ki gidip? Bihter'in tek korkusu annesine benzemek. Başka hiçbir korkusu yok. Bak Nihal'in en yakın arkadaşı Pelin. Bu ne oğlum? Hiç mi utanmadınız ya? Bunun nesi en zor? Zor bile değil ki. Nesi zor bunun? Bir şey söyleyeceğim. Bir kere izleyen bile çözer hakikaten. Dur bakayım. Daha zor yok mu bunun? Aşkı Memnu Queens. Gerçek aşkı ayırma, Aşkı Memnu hayranları bile bu testi full yapamaz. Yaparım bak. Yaparsam görürsün. Seni döverim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne bu? Quiz Night. Ne bu? Quiz Night şeysi. Aa. Ne bu?
Ha tamam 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 tamam. Hatırladım tamam. Quiz night'lara gidiyorlar. Çok güzel. Yakvanç Tatlı maşallah da Behlül'ü beğenen de bir, bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle öyle bir mesela. Bak. Emir Sarrafoğlu çok yakışıklı değil mi mesela? Emir Sarrafoğlu benim hayatta gördüğüm en yakışıklı insan. Gerçekten öyle. Çağatay Ulusoy o kadar <laughs> yakışıklı değil. O da kesinlikle çok yakışıklı ama Emir Sarrafoğlu daha yakışıklı. Dikkat edin, bunu fark edeceksiniz. Ba- Yani dikkat ederseniz bunu anlayacaksınız mesela. Kardeşim zor soru yok mu hiç ya? Bu ne? iki bin on dokuzda yapılmış bir tane var. Bir şey söyleyeceğim. Ben acaba bu testi mi çözdüm ki kız? Ben bu testi... Aa, bundan önceki testi ben çözmemişim. Vallahi çözmemişim. Biz diğerini çözmüşüz. Bunu çözmemişim ben. Şimdi şuna Deniz dedik. Tamam mı? Nerede bu? Odalara ayırdığında dedik. Turuncu dedik. Belki ne kadar bir milyon. Ayna. E, Peri'nin yaşı tutmuyordu. Bir dakika, ilk bayılma nedeni nerede? İstememesi. İntihar etmesi. Tabii. Şimdi bak. İşte böyle şeylere çok kızıyorum. Neye kızdığımı tekrardan size söylüyorum eğer ki hazırsanız. Şimdi arkadaşlar Firdevs intihar ediyor ama nerede intihar ediyor? Arabada. Trafik kazası yapıyor. O sebeple de zaten hani ge- şeye getiriliyor. Yalıya getiriliyor. Bu iki şık aynı. Aynı. Cevap aynı. Trafik kazası diyeyim hadi. İki. İlk bölüm Behlül Paris'teki tatilinden önce Nihale ve Matmazel'e ne hediye almıştır? Ee, Nihal'e oyuncak bebek alıyor, Matmazel'e de çiçek tohumu alıyor. İlk defa nerede gördü? Çetin Özer'in verdiği Koruncuk Vakfı balosunda Behlül'ün ve Nihal'e evlilik teklif ettiği gece. Hayır. Hayır ya, Koruncuk Vakfı balosunda görüyor ilk. Dizi boyunca hamile olan Peyken çocuk Doruk'la neydi kız? Cem. Heh. Nihat'ın annesi Aynur Hilmi Önen'in kafasına neyle vurmuştu? Vazo. Ne? Ben bunu çözdüm mü ya? Çözdüm mü çözmedim mi? Gri biblo. Çözdüm. Ama bunu da değil sanki. Bu bir tane daha var. iki bin on dokuzda da yapılmış bir tane var. Bak göstereceğim size şimdi onu. Bak şurada. Nerede? Ay bayılıyorum. Çok tatlı birisi. Beni sürekli altına etiketleyip durdunuz. Çok şeker birisi.
Mesela bak. Mezarlıkta. Sardunya Sevenler Derneği. Bak. Evet. Sinsi seni ne zaman planladım? Seninle gurur duyuyorum. Ben bu kadını tanıyorum. Aynı sen. Heh, seninle gurur duyuyorum. Bunu diyor. Ne zaman planladım bunu diyor. Ne zaman planladım bunu diyor ama. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum diyor. Karşımızda suratına bir kadeh şarabın boca edilen Firdevs Yöreoğlu'nun ruh ikizi Hilmi Önal var. Peki bu nefret nasıl başladı? Hmm, e işte Firdevs'in şey yapmasıyla, parayı almasıyla. Firdevs Bey, evet bununla. Peykere. Ne salak bir soru bu. İki. Matmazel'in Adnan'a yazdığı mektubu bulan Bihter okuyup ve bazı kısımların altını çizip ezberlemiş belli ki. Biz başlatıyoruz, siz devam ettirin. Her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadın annelik etmesine şiddetle karşısınız ama. Tamam işte bu. Bu. Behlül Bihter'i daha önce zorla öptü ve tokadı yedi. İlk gerçek öpüşmelerinden önce ne? Mantı. Mantı. Mantı ve çi börek. Bar enci mi? <laughs> Bu kadar saçma cümle. Katya portakal suyu, ben galiba bayılacağım. Behlül Kaçar doğru öp benim için. Ben galiba bayılacağım. Hiçbir zaman Nihal hiçbir zaman bayılacağım demez, bayılır. <laughs> Top kek saç. Top kek saç Arsen hala ile ilgili kafamızı kurcalayan birçok şey vardı. Bir tanesi hariç. Yani eski kocasıyla ne ayrıldı mı ki? Eski kocası mı oldu ki? Behlül keşke ne demek olduğunu en çok ne zaman nişan günü. Elif'le nişanlandığında. Behlül havalı uzun saçları neden kesti? Bihter'in Nihal'i sevdiğini kanıtlamak için. Saçları yandığı için olsa ya. Behlül ve Bihter yasak aşkların çeşitli mekanı hangi mekanda hiç birlikte olmadılar? Teknede oldular. Behlül'ün odasında oldular. Serada oldular. Piyano odasında oldular. Taşıya'da, Bihter odasında hiçbir zaman olmadılar. Hatta Bihter haydi beni sevdiğini ispat et diye Behlül'ün üstüne atladı da Behlül çıktı gitti. Çiftlik dönüşü. Yeni Bihter var mısın diyor Bihter. Behlül'ün nesine diyor, son bir bakış atıyor Bihter. Adeta şey gibi bir şişe parfümünü.
Çılgın bir geceye mi? Bu cümle nerede geçiyor? Çılgın bir geceye cümlesi. Bulacağım. Bulacağım. Çünkü tam iddiaya girecekler. Tam iddiaya girecekler. Şöyle bir şey oluyor. Bak sahneyi bile anlatıyorum. Hazır mısın? Sahneyi anlatıyorum. Bakıyor bakıyor böyle. Aniden telefon çalıyor. Ee, şey şube, kumar şube, Firdevs, Firdevs ve dostları Sardunya Sevenler Derneği'ni basıyor. Kalkıp apar topar bu kız gidiyor. Parfüm yani cevap. Bunu kim hazırladıysa karşıma geçsin. Karşıma gelsin. iki bin on dokuzda hazırlayan kişi aşırı yanlış. Ay yeni aldım nasıl dedi bu mücevherleri. Ziyagil çiftinin ortasına bomba gibi attı kraliçe. yüz kırk bin. Nihal'in en yakın arkadaşım ismi Pelin. Gerçek bir uzmanlık sorusu. Nesrin tam bir işsiz olduğu için unuttuğu bir eşyayı Behlül'e vermek için denize açılır. Şarj aleti. Kondom aynen. Kondomu alıyor gidiyor diyor ki Behlül Bey, Behlül Bey. İyi iyi <laughs> ben lazım olur. Şahsen embesil <laughs> kızı Cemile. Tamam. Tamam tamam Cemile'ye embesil dedin, aramız düzeldi. Tamam tamam admin. Tamam. Cemile'ye embesil dedin, bir anda yakınlaştık ikimiz. <laughs> Tamam sorun halloldu. Nereye gitti? Almanya'ya. Kesin olarak nasıl? E şey söyledi abla. Beşir artık ölüm döşeğinde söyledi. Ve son olarak. Hala hatırlıyoruz. İtalya'nın canına kı yirmi dört Haziran, yani bugün arkadaşlar. Yani bugün. Sorular hatalı. Bak on üçüncü soruyu sormamışlar. Şarj mevzusu neymiş? Şarj aleti niye net hatırlamayalım ki? Benim bu diziyle ilgili net hatırlamadığım çok az şey var. Bak Avrupa Yakası da öyle, bu da öyle mesela. Gerçekten. Hani biz de biliyorsunuz şu anda tam hani seneyi devriyesindeyiz.